Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, dolar TL kurunda yaptığımız iki müthiş analiz, son iki müthiş analizimiz özellikle 6.95 seviyeleri üzerinde dolar TL kurunda 8.50 atağını öngörümüz ve 8.36 seviyesi üzerinde kapanış yapamayan dolar TL kurunda tekrardan aşağı yönlü bir düşüş yönündeki beklentimiz çok güzel çalıştı ve bütün bunların neticesinde de arkadaşlar öngörülerimiz müthiş bir şekilde işlemiş oldu. Özellikle dolar TL kurunda 8.50 beklentilerimizi ilettiğimiz vakit bize kızan çok arkadaşımız olmuştu. Şimdi bu arkadaşları da sahneye davet ediyoruz ve birer özür kendilerinden bekliyoruz arkadaşlar. Kendileri biliyorsunuz 5 TL'ler civarında bir oluşum bekliyorlardı. Fakat biz dolar TL kurunda özellikle Elliott'ta 1.850 civarına doğru dolar TL kurunun tekrardan bir atak yapacağı yönündeki beklentimizi yaptığımız öngörülerimiz ve teknik çalışmalarımız neticesinde sizlere belirtmiştik. Bütün bunların neticesinde kurlara baktığımız zaman 1.836 seviyesi üzerinde yukarı yönlü kapanış gelmemesi ve bu kapanışların gelmemesi sonucunda da dolar TL kurunda geri çekilmeler yaşanabileceği yönündeki beklentilerimizi iletmiştik arkadaşlar. Bu beklentilerimiz de bugün itibariyle çok net bir şekilde devam etmekte. Peki şimdi dolar TL kurunda neler olabilir? Sizlerle birlikte bunu burada teknik analiz yöntemini kullanarak bulmaya çalışacağız. Özellikle biliyorsunuz bugün Merkez Bankası Başkanımız Şahap Kavcıoğlu'nun yatırımcılar ve finansçılara dayalı bir toplantısı vardı. Bu toplantıdan çıkan karar sonucunda da faizlerde dezenflasyonist etkinin devam etmesi ve bu etkinin bir aşağı yönlü enflasyonu düşüreceği yönünde henüz bir kararlarının olmadığı, bu kararların gelişmediği sürece de arkadaşlar Merkez Bankası'nın faizlerde herhangi bir indirime gitmeyeceğini kendileri dile getirdi. Tabii bütün bunların açıklamasını ve sinyallerini zaten geçen günlerde gene almıştık yaptığı açıklamalarda Şahap Bey'in ve bunları da zaten sizlerle paylaşmıştık. Temel analiz olarak baktığımız zaman Merkez Bankası'nın şu sıralar herhangi bir faiz indirimi düşünmediği de yapılan açıklamalarda belli olmakta. Fakat önümüzde bir 12 Nisan Halk Bankası davası var arkadaşlar. Bu Halk Bankası davası ve buradan çıkacak kararlar da kurlar üzerinde etkili olacaktır. Özellikle en yakında 12 Nisan günü gelecek bir Halk Bankası davasından kararlar kurlar üzerinde tekrar oynaklık yaratacaktır diye düşünmekteyiz. Ayrıca Merkez Bankası'nın yapacağı bir PPK toplantısı, Nisan PPK toplantısı gene önemli. Önümüzdeki süreçte bunları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Şimdi bizler için dolar TL kuruna baktığımız zaman artık 8.18 seviyesinin kuvvetli bir direnç halini aldığını görmekteyiz. 8.18 seviyesi dolar TL kurunda yukarı yönlü kırılabilecek mi? İlk etapta biz bunun takibini yapacağız. Fakat şimdilik benim beklentim dolar TL kurunun 8.03 seviyesine doğru bir çekilme yaşayacağı yönünde arkadaşlar. O yüzden dolar TL kurunda öncelikle 8.03 seviyesindeki destek bölgesi dikkatlice takip edilmeli. 8.03 bölgesi ayrıca haftalıktaki kuvvetli bir destek bölgesidir. O yüzden biz sizlerle birlikte 8.03 seviyesindeki haftalık bu destek bölgesini dikkatle takipte kalacağız. 8.18 üzerine çıkılmadığı müddetçe gerileme saatlik bazlarda 8.03 seviyesine kadar dolar TL kurunda geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. İlk etapta 8.03 seviyesindeki önemli destek seviyesi takibimizde olacak. 8.03 üzerinde gene önemli bir destek bölgemiz 8.11 desteği olarak gözükmekte. 8.11'de günlükteki destek bölgemiz 8.11'in aşağı yönlü kırılması sert bir şekilde dolar TL kurunu 8.03 hatta günlükteki 7.96 destek bölgelerine doğru geri çekebilir. Biz haftalık kapanışları da bugün itibariyle bir görelim. Bakalım dolar TL kurunda haftalık kapanışlar hangi seviyeler üzerinde gelecek? Bu haftalık kapanışlara göre de dolar TL kurunda gene sizlerle birlikte teknik analizimize devam eder. Bu hafta bizler için önemli olacak kritik seviyelerin hangi seviyeler olabileceği yönündeki beklentilerimizi gene sizlerle birlikte burada paylaşmaya çalışırız. Dolar TL kurunda şöyle bir oluşum da mevcut arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Özellikle indikatörlere baktığımız zaman günlük bazda stokastik indikatörünün hala al seviyelerini verdiğini görmekteyiz. Bakın şurada günlük bazda indikatörümüz hala al sinyalini sata döndürmüş değil. Bunun neticesinde bir de haftalık bazda stokastik indikatörümüze baktığımızda bakın burada da stokastik indikatörümüz henüz bir sat sinyali vermiş değil. Hatta haftalık bazda buradaki stokastik indikatörümüzde yukarı yönlü sinyalini hala devam <clears throat> ettirmekte. Günlük ve haftalık bazdaki bu Al sinyalinin devam etmesi demek arkadaşlar. Dolar TL kurunda orta bazlı tekrardan yukarı yönlü harekete bu hareketin evrilebileceği yönünde. Henüz bu günlüklerde ve haftalıklarda sat görmediğimiz için bizler saatlik bazdaki <clears throat> oluşumlara odaklanıyoruz. O yüzden saatlik bazlardaki oluşumlara baktığımız zaman yukarıda 8.18 direnci bizler için bir önem arz etmekte arkadaşlar. Ve aşağıda da 8.03 seviyesindeki destek bölgesi. Şuradaki aralık bizler için önemli bir aralık olacak arkadaşlar. Özellikle bu haftaki kapanışları takip edeceğiz. Bir 8.18 seviyesi üzerinde bir haftalık kapanış gerçekleşebilecek mi? Bunu dikkatlice takipte kalacağız. 8.18 üzerinde bir haftalık kapanış yaşayabilirsek dolar TL'de hala kuvvetli seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. 8.03 seviyesine doğru da bir kapanış yaşama ihtimalimiz oldukça yüksek. Ben şu an için 8.03 desteğini takipte kalacağım arkadaşlar. Bakalım bu 8.03 desteği dolar TL kurunda kuvvetli bir destek şeklinde dayanabilecek mi? İlk etapta ben bunu sizlerle birlikte burada takip edeceğim. Fakat beklentim 8.18 altında dolar TL kurunun 8.03 desteğine doğru <clears throat> yol alacağı şeklinde. Hemen altın tarafına da geçelim. Altına da bakalım. Altında bir hareketlenme var. Bu hareketlenmeyi zaten sizlerle birlikte bekliyorduk. Altının ons tarafına özellikle baktığımız zaman 1677 seviyesinin çok önemli olduğunu sizlerle birlikte zaten daha 1677'ler gelmeden söylemiştik ve buradan tekrardan altının ons tarafında bir hareketlenme yaşayacağımızı da belirtmiştik. Özellikle 1667 dip seviyesinden ve yukarıda da 1711 seviyesine doğru bir oluşum mevcut. Burada bir 34 kuruşluk bir oluşum mevcut arkadaşlar. Bu da ilk etapta kısada bir 34 kuruşluk marjın yukarı yönlü altının onsunu hareket ettireceği beklentimiz devam etmekte. Bu da 1711-1745 seviyesine doğru ons tarafında yukarı yönlü atak beklentimiz hala devam etmekte. Altının onsunda beklentimiz 1745 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği yönünde arkadaşlar. Bakalım altının onsunda 1745'li seviyelere doğru hareketlerin devamı gelecek mi? Sizlerle birlikte bunu da ons tarafında takipte kalacağız.
Gram altına geçelim. Bakalım gram altında şöyle bir hesap yapabilirsiniz. Özellikle gram altına geçelim. Evet, gram altın hem dolar hem ons bazlı çalıştığı için arkadaşlar gram altında şu şekilde bir hesap yapabilirsiniz. Bu hesabı da sizlere bırakıyorum. Bunları da yorum altına yazabilirsiniz. 8.03 dolar fiyatı. Evet, şuradaki dolar fiyatı. Ons fiyatı da, evet, şuradaki ons fiyatı da 1745. Evet, ons dolar çarpımından sizler de gramın gelebileceği fiyat aralığını bu çarpımla buradan bulursunuz. Bunu bulduğunuz vakit bunu da yorumların altına yazın. Ben de bu yorumlardan kontrol edeceğim arkadaşlar. Onsu 1745, doları da 8.03 civarlarında bekliyoruz. Buralarda bir artık konsolide süreci yaşanabilir. O yüzden bu civarlarda da dolara 8.03 civarlarında da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bakalım buradan bir destekten kuvvetlenme gelebilecek mi? <clears throat> Gümüş tarafına da bakalım. Gümüşteki hareketler ne şekilde gelişmekte? Hemen gümüşün ons tarafına geçelim. Evet, şu an gümüşün ons tarafında da beklentilerimiz dahilinde hareketler gerçekleşmekte. Gümüşün ons tarafında da bir 23.80, 24.50, bir 70 kuruşluk bir marş. Bu da 25.10, 25.20 civarlarında bir gümüşün yukarı yönlü hareket beklentimizde bizi beklemekte arkadaşlar. Şuradaki 25-20 seviyesine doğru gümüşün ons tarafında da hareketler görmemiz mümkün olarak gözükmekte. Gümüş ons takip eden arkadaşlar 25-20 seviyesine doğru gidecek bir gümüş onsu da takipte kalabilirler. Şimdilik onslarda yön bu şekilde arkadaşlar. Dolarda yönümüz bu şekilde. Gram altında verdiğim seviyeleri takipte kalın ve bu seviyelere göre gram altın fiyatında da gelebilecek muhtemel seviyeyi çıkartıp yorumların altına yazın. Gram gümüş 6.48 <clears throat> altında bir 6.35 seviyesine doğru hareket edebilir arkadaşlar. 6.35 6.27 destekleri gram gümüşte önemli destek bölgeleri. Gram altında gene 462 ve 449 449 desteğimiz çok önemli dedik. Bu 449 desteği takipte kalacak gramcı arkadaşlar. 449 altında kapanışlar gramı 442 seviyesine kadar çekebilir. Fakat 449 üstünde gram altında hala olumlu ve 462 seviyelerini tekrardan görme ihtimali de oldukça yüksek. Euro TL'ye bakalım hemen. Euro'daki arkadaşlar için de Euro'da son durum.
Evet, Euro'ya da baktığımız zaman arkadaşlar şu an 9.59 seviyelerinde bir Euro görmekteyiz. Euro'da bizler için 9.53 desteği önemli dedik. 9.53 desteğini takipte kalın arkadaşlar. 9.53 Euro'da kuvvetli bir destek. Bu destek altında. Şurayı hemen belirtelim onu. 9.53 desteği önemli. Bu destek altında kapanışlar olmadığı müddetçe Euro'da da 9.69 9.53 bant aralığı önemli olacak. 9.53 altında kapanışlar görürsek de arkadaşlar bu sefer Euro'da 9, bakalım 9.43 pivot bölgemiz var. 9.43 ve 9.30 bant aralıkları o zaman takip etmemiz gereken önemli bant aralıkları içerisine girer. Şu an 9.60 seviyelerinde seyreden <clears throat> Euro 9.53 dediğim gibi önemli. Çok kuvvetli bir destek. Bu destek kırılmadıkça 9.53-9.69 bant aralığında çalışırız. 9.53 altında da kapanışlar gelirse bu sefer 9.43 ve 9.30 seviyelerine doğru inen bir Euro TL de izleriz arkadaşlar. Euro TL'deki arkadaşlar da bu verdiğim seviyelere dikkat etsinler. Hemen Sterlin TL'nin de son durumuna bakalım. Sterlin TL'de son durumlar ne yönde? 11.27 civarlarında bir <clears throat> sterlin görmekteyiz. Sterlinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Haftayı 11.28 üzerinde kapatmayı başarırsa sterlin kuvvetli duruşuna devam eder. Bakın şurada 11.28 kuvvetli bir direnç bölgesi. Eğer bu direnç bölgesi üzerinde kapatmayı başarabilirsek yukarı yönlü hareketleri sterlinin devam eder. Aşağıda gene en kuvvetli destek bölgesi de 11 10 seviyesinde bulunan destek bölgesi. Onun altındaki pivot noktası da 11 seviyesinde bulunan pivot noktası. Fakat önemli takip etmemiz gereken direnç 11.28 direnci. Haftalıkta bu direnç üzerinde kapanış gelirse hareketlerin yukarı yönlü tekrardan ivmelenmesi ve sterlinin de kuvvetli duruşunu devam ettirmesi beklenebilir. 11.10 ve <clears throat> 11 seviyelerinde de iki tane destek gözüküyor arkadaşlar. Bu iki destek, özellikle de 11.10 desteği çok önemli olacak. Bu 11.10 desteği altında bir kapanış gelirse de aşağı yönlü 11.10 ve 10.80 civarlarına doğru da sterlin TL'de gerilemeler görebiliriz. Şu anki hareketler 11.10, 11.28 destek bölgeleri ve direnç bölgesi arasında sıkışmaya devam ediyor.
Bu sıkışma yönüne göre de hareketin devamı sterlin TL'de önemli olacaktır. Yapmanız gereken kapanışlarda, özellikle haftalık kapanışta 11.28 üzerinde bir kapanış olacak mı? Bunu takipte kalacaksınız. Aşağıda da 11.10 destek bölgesi. Bu iki bölge dikkatle takibinizde olsun sterlin takip eden arkadaşlar için. Sterlinde de gene haftalıkta yön yukarı, günlükte de yön yukarı. Arkadaşlar dolarda, sterlinde, euroda geri çekilmeler saatlik bazlarda olsa da orta bazda yön gene yukarı dönecektir. Yani bu grafikten anladığımız geri çekilmeler kademeli al fırsatı olarak şu an için gözükmekte. Ne zaman ki buradaki günlükteki ve haftalıktakiler sinyaller sata dönerse ondan sonra kararımızı değiştirebiliriz. Fakat şu an günlük ve haftalıkta baktığımız zaman al sinyallerinin devam ettiği, satışların saatlik bazlarda devam ettiği, bu da bize satışlarda saatlik bazdaki satışlarda bir düzeltme hareketinin yaşandığını ve geriye dönüşlerin bir alım fırsatı, yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceği yönündeki <clears throat> sinyali vermekte. Bakalım haftalık kapanışları da görelim. Gene bu haftalık kapanışlar üzerinden yeni videolarımızı yaparız. Sizlerle birlikte değerlendirmelerimizi de tekrardan gerçekleştiririz burada. Evet, bu videomuzu burada keselim. Fazla uzamasın videolarımız. Ben hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalıma beğeni atmayı unutmazsanız ve kanalıma abone olmamış arkadaşlar varsa da kendilerini mutlaka kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.